Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Sevgi, saygı, umut doğuyoruz. Doğruktu yolumuz. Sevgi, saygı, umut doğuyoruz. Doğru ufukları Başları hep yukarı Hem çalışkan hem düz Atatürk çocukları Gözleriz ufukları Başları hep yukarı Hem çalışkan hem düz Atatürk çocukları Ciddi çocuklarıyız Sönmeyen var. Doğru ökte şaşmayız. Seni hiç unutmayız. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Seni hiç unutmayız. La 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 la. Dip church quiet.